Yüreğim buz kesti, Esrarını indirip yeryüzüne, Kan revan eyledin adımlarımı. Yürüdüğüm yollar benim değildi, Benden değildi nefesimdeki sıcak, Damarda dolaşan, çok uzakların sesiydin. Ne olurdu, ne olurdu kal deseydin. Emrine amade, üryan düştüm de yollara. Gülümsedi kâinat, çığlıklar fezaya değdi. Bağrımda vurulan hangi güvercinin eşiydi? Birer birer yürüdüm dikenler çağının yurdunu. Bir ben değildim, sam yelinin vurgunu. Hemdem olduğum doğrudur nadan ile. Hercai gönlüm, gel de dinsin visalinle. Hangi yağmurla, hangi zamanda gelirsin? Ben bilemedim beni, eller beni ne bilsin. Esrarını indirip yeryüzüne, Güneşin ve toprağın alnına yazdın adımı. Her harfine bir ömür değdi, Her neşesi kırılan kalbimin sesiydi. Çıkıp geldim lalezar kalbinden, İlk duasını ben duydum sultanın dilinden. Gönülsüz sularda balık olmak tercihim değildi. Çölde açan ıhlamur çiçeği benim için miydi? Gelişim sende tebessüm, bende hüzündü. Meleklerin telaşı fezadan göründü. El pençe divan durup kahrına zamanın, Mahremine matem olup düştüm baharın. Eridi buzdağları gönlümün, alıştım narına. Yandığına kanmak ne bırakır yarına?
Kim bilir, yangın söner de buzdağında, duası gönle değer sultanın. Dile gelir balıkları, zemzem akan ırmağın. Kim bilir belki bulurum seni, kim bilir belki de unuturum seni. Yıldızlar hep uzakta sanırdım, ruhumu yakmadan önce. Ay ışığına kanardım, zehrini tatmadan önce. Bir nefes, bir ateş ve bir sevda türküsüydü. Ayrılığın esrarını bahtıma katmadan önce. Yüreğim buz kesti, kalbimden kalbine yansır kırılan camların ışığı. Bir ben miyim yeryüzünde mavzerin aşığı? Acılar istilasında seni arayan Hakan gibiyim. Bir bakışınla sarsılan vatan gibiyim. Benim değil suya dokunan sitare, benim değil sarayların ardındaki virane. Uğrunda susan geceyi sen de sevseydin, ne olurdu, ne olurdu gitme kal deseydin. Gitme, gitme kal deseydin.